Merhabalar sevgili Q Eğitim ailesi ve değerli misafir öğrenciler. Sevgili arkadaşlarım, bu videomuzda EİS Yayınları Üniversite Hazırlık Edebiyat 2. Kitap 11. Ders Anlatım Föyündeyiz. 10. föyle beraber artık roman konusuna başlamıştık Cumhuriyet döneminde. Toplumcu gerçekçi romanların epey bir kısmını görmüştük 10. föyde. Yine ilk dönem erken romanlardan bahsetmiştik. Şimdi yine Cumhuriyet dönemi toplumcu gerçekçi romancıları, bireyin iç dünyasını esas alan romancılarla ve biraz daha milli değerleri yansıtan romancılar arasında bir serüven yaşayacağız sizlerle. Evet, ilk olarak bu föyümüzde toplumcu gerçekçi yazarlara devam etmiş. Kimden bahsetmiş? Fakir Baykurt'tan bahsetmiş. Fakir Baykurt deyince benim aklıma hemen yine köy romanları geliyor. Özellikle arkadaşlar dizisi yapılan, sinemaya da uyarlanan Yılanların Öcü isimli serisi romanları ki bu 3 kitaptır. Bakın şöyle Yılanların Öcü, Irazca'nın Dirliği ve Kara Ahmet Destanı. Bunlara bir seri olduğunu söyleyelim. Hatta Yılanların Öcü üçlemesi diyelim. Arkadaşlar burada bu romanlarda kimler var? Karabayram var. Hacı Ali var. Yani Hacı Ali. Irazca var. Bunlar bu romanların baş kahramanları. Yılanların Öcü kitabından ziyade Kaplumbağalar romanı da benim en sevdiğim romanlardan bir tanesidir. Ankara yakınlarında bir Alevi köyünde bu köye tayin olan köy enstitüsü mezunu bir öğretmenin o köydeki çorak bir tarlayı, taşlı tarla diye geçen bir yeri nasıl bir üzüm bağı, nasıl bir mesire yeri haline getirmesi, ancak daha sonraki kötü olaylar anlatılır. O yüzden Kaplumbağalar romanını da şiddetle okumanızı öneririm. Evet, Fakir Baykurt'tan sonra yine toplumcu gerçekçilerden Aziz Nesin var. Aziz Nesin'e geçmeden hikaye konusunda söylediğim bir notu yeniden burada vurgulamak istiyorum. Cumhuriyet dönemi Türk romancılığında mizah yazarları dediğimiz, gülmece yazarları dediğimiz 3 önemli yazar kimler? Birincisi Aziz Nesin, ikincisi Rıfat Ilgaz, üçüncüsü de Muzaffer İzgü'dür. Bunları bilelim. Evet, Aziz Nesin sivri diliyle öne çıkmış bir mizah yazarımızdı. Eğer Kemal Sunal filmlerini izlediyseniz Kemal Sunal'ın pek çok önemli filminin de hikayelerinin aslında Aziz Nesin'den alındığını görebilirsiniz. Kapıcılar Kralı, Gol Kralı gibi. Romanlarından arkadaşlar Gol Kralı, hatta Gol Kralı Sait Hopsait diye geçer. Zübük, bu da siyasetçilerin iç dünyasını anlatan çok önemli bir romandır. Şimdiki Çocuklar Harika.
Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz benim favori romanım. Mutlaka okumanızı öneririm. Hikayelerinden de daha önce işlediğimiz gibi Fil Hamdi, Yedek Parça, Damda Deli Var, Toros Canavarı, Ah Bize Eşekler, Bay Düdük. Bunlar önemli hikayeleri idi. Tiyatrolarından da hem Yaşar Ne Yaşamaz'ın tiyatrosu oyunu olduğunu bilin, hem de Çiçu isimli oyununu bilin mutlaka. Evet, o da Madımak faciası deniz faciada adı geçen isimlerden bir tanesiydi biliyorsunuz arkadaşlar Aziz Nesin'de. Evet, Rıfat Ilgaz deyince de benim aklım hemen tabii ki Hababam sınıfı geliyor. Dani'nin de aklına herhalde Hababam sınıfı geliyordur. Rıfat Ilgaz lakabı nedir? Edebiyatımızın koca çınarı. Çınar Yayınları diye bir yayın evi de var. Hatta kitaplarını hala Çınar Yayınları basıyor Rıfat Ilgaz'ın. Rıfat Ilgaz Sabahattin Ali ile beraber şuraya yazalım. Çok önemli bir de Mizah Dergisi çıkardı. Bu Mizah Dergisi'nin adı arkadaşlar Marko Paşa'ydı ama o dergi sürekli kapatıldığı için o da Marko Paşa, Malum Paşa, Merhum Paşa gibi farklı isimlerle aynı dergi çıkarılmaya devam etti. Kendisi edebiyat öğretmeni olduğu için kendi mesleğinden gelen izlenimleriyle Hababam Sınıfı eserini yarattı. Hababam Sınıfı hem roman hem de arkadaşlar hikayedir hem de tiyatrodur. Stepne takma adıyla yazar. Bakın bu bilgi önemli. Hababam Sınıfı bir roman. Devamında da hikayeleri vardır. Hababam Sınıfı sınıfta kaldı. Hababam Sınıfı tatilde. Hababam Sınıfı uyanıyor. Onlara da lütfen ekleyin. Bunlar tabii tiyatroya da uyarlandı biliyorsunuz. Daha sonra da sinemaya uyarlandı. Ama bu Hababam Sınıfı dışında Karartma Geceleri, İkinci Dünya Savaşı atmosferini anlattığı, Sarı Yazma, bunlar da yine önemli romanlarıdır. Yıldız Karayel. Toplumcu gerçekçi şiirde de Rıfat Ilgaz'ı vurgulamıştık. Orada da Yarenlik, Sınıf, Yaşadıkça gibi hatta daha fazla şiir kitabında yazdırmıştım size. Evet, diğer sanatçıları da şöyle eserlerini vererek hızlıca geçelim. Abbas Sayar deyince hemen tabii ki Yılkı Atı'nı bileceksiniz arkadaşlar. Ben bunu biraz içerik olarak şeye benzetiyorum. Cengiz Aytmatov'un Elveda Gülsarı romanına benzetiyorum. Çelo. Bence bilmeniz gereken önemli eserleri. Erdal Özcan yayınlarının kurucusuydu. İsmen Erdal Öz'ü de bilin. Romanlarından da Yaralısını bilin. Muzaffer İzgü yine Gülmece dediğimiz zaman akla en çok gelen isimlerden bir tanesi. Tabii daha çok bazılarınız onu çocuk kitaplarıyla tanıyabilir. Ama yetişkinler için de önemli hikayeler, romanlar yazdığını bilelim. Özellikle Gecekondu, İlyas Efendi, Halo Dayı. Çocuklar için de Ökkeş serisi ve Babaannem serisi, Anneannem serisi vardı. Onları hatırlayalım. Evet, yine talihsiz, kısa ömürlü bir yazarımız Sevgi Soysal, önemli anayasa profesörlerimizden Mümtaz Soysal'ın da eşiydi. Sevgi Soysal deyince de arkadaşlar Yürümek, Yenişehir'de Bir Öğle Vakti. Çok trajik bir roman olan Hoş Geldin Ölüm. Kendi son zamanlarını anlattı. Hikayelerinden de Tutkulu Perçem. Yine ödüllü bir film olan Barış Adlı Çocuk, Tanterosa önemli eserleri idi. Evet, gene İzmirli bizim hemşerimiz bir yazarımız var. Hatta kurumumuza çok yakın bir yerde İzmir Belediyesi Tarık Dursun K. ana evini de açtı. Buradan da hatta bir sosyal mesaj verelim. Tarık Dursun K'nın kendi yaşadığı ev Kadifekale civarında arkadaşlar. Evde hala duruyor. Orayı keşke ana evi yapsalardı daha uygun olurdu diye düşünüyorum ama burada Basmane tarafında bir evi düzenleyip orayı Tarık Dursun K ana evi yaptı İzmir Belediyesi, yanlış bilmiyor isem tabii yapan kurumu. Tarık Dursun K da İzmir'le ilgili hikayeleriyle bizim için önemli. İzmir yazılarıyla gene aynı şekilde önemli. Ama roman ve hikayelerinden neleri bilmelisiniz? Rıza Bey Aile Evi, İnsan Kurdu, Denizin Kanı, hikayelerinden de Güzel Avrat Otu, Yabanın Adamları. Bence bunlar bilmeniz gereken eserleri. Evet, bunların dışında da tabii önemli toplumcu gerçekçi romancılarımız var. Cumhuriyet döneminin ilk köy romanı olarak kabul edilen Bizim Köyü yazan Mahmut Makal var. Önemli bir bilgi. Kanlı Dere'nin Kurtları isimli romanıyla Dursun Akçam, ki Köyden İndim Şehire adlı filmi bilirsiniz. Zeki Alasyalar'ın, Metin Akpınar'ların, Kemal Sunal'ların oynadığı o hikayede Dursun Akçam'ın gene hikayesidir. Evet, bu özellikle Mahmut Makal'da Dursun Akçam'ı da ek olarak vermiş olalım. Bir de tabii Vedat Türkali'nin de tek kişilik ölümünü şöyle önemli bir eser olarak almak isterim. Evet, şimdi burada bir etkinliğimiz var. Bize bir sürü roman vermiş. Bunların yazarlarını bizden ister. Hadi gelin hızlı hızlı şöyle bir söyleyelim. Toz Duman içinde Talip Apaydın, Kürk Mantolu Madonna Sabahattin Ali, işte Cemo, Memo, Böyle Olur Ağaların Düğünü gibi eserleriyle Kemal Bilbaşar, Deniz Küstü Yaşar Kemal'in son romanlarından birisi, Kalpaklılar ve Dolu Dizgin birbirinin devamıydı. Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyordu Samim Kocagöz. Yılkı Atı az önce bahsettik Abbas Sayar. Avare Yıllar Orhan Kemal'in otobiyografik romanlarından birisi. Kaplumbağalar yine az önce bahsettik Fakir Baykurt. Yer Demir Gök Bakır Yaşar Kemal'in. Dolu Dizgin'i az önce söyledik Samim Kocagöz'ün. Yorgun Savaşçı benim favori romanlarımdan birisidir Kemal Tahir'in. Kuyucaklı Yusuf gene Sabahattin Ali'nin. Irazca'nın Dirliği, Yılanların Öcü'nün devamı olan roman Fakir Baykurt. Sarık Traktör Talip Apaydın. Orta Direk Yaşar Kemal. Murtaza veya Bekçi Murtaza Orhan Kemal. İşte Zeliş veya diğer adıyla Tütün Zamanı Necati Cumalı. Yaralısın Erdal Öz. İnce Mehmet Yaşar Kemal'in en önemli romanı. Kemal Tahir'in Osmanlı'nın kuruluşunu anlattığı romanı Devlet Ana. Rıfat Ilgaz'ın Karartma Geceleri. Baba Evi yine Orhan Kemal'in otobiyografik romanlarından. Kemal Tahir'in Kurt Kanunu ve Fakir Baykurt'un Yılanların Öcü. Bakın bu da güzel bir etkinlik olmuş.
Evet, ikinci konumuz bu föydeki arkadaşlar, bireyin iç dünyasını esas alan romanlar. Şimdi burada tabii bireyin iç dünyası deyince hikaye konusunda da geniş bir şekilde anlattığımız için çok böyle genel özelliklerden bahsetmeyeceğim. İşte psikolojik tahlillerin ön plana çıktığı ve durum hikayesinin ön plana çıktığı roman hikaye türüydü bu. Hatta hatırlarsanız bireyin iç dünyasını esas alan hikayelerde şöyle bir not eklemiştik. Demiştik ki modernist, postmodernist romancılığın da öncülüğünü yapıyor bireyin iç dünyasını esas alanlar demiştik. Orada hikaye konusunda bahsedemediğimiz tabii ki Peyami Safa veya hikayede daha kısa bahsettiğimiz Tarık Buğra, Ahmet Hamdi gibi eserler, sanatçıların işte bu dönemde daha geniş bir şekilde anlatıldığını göreceğiz. Ve ilk olarak da Peyami Safa ile başlamış föyümüz. Benim de çok sevdiğim yazarlardan bir tanesidir. Bence Türk Edebiyatı'nın Cumhuriyet dönemindeki en önemli psikolojik romanı olan, okurken o hastanenin koridorlarındaki steril kokunun bile burnunuza geldiği, yine otobiyografik bir roman olarak kabul ettiğimiz 9. Hariciye Koğuşu isimli o muhteşem eser Peyami Safa'nın eseridir biliyorsunuz. Bu Peyami Safa tabii Türkçü fikirleriyle bir dönem ön plana çıkmış, inkılapçı fikirleriyle ön plana çıkmış. Hatta Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan romanında böyle eleştirilen karakterlerden bir tanesi de Peyami Safa'ydı aslında. Peyami Safa'nın arkadaşlar diğer çok işlediği konu da Doğu-Batı çatışması. Yani Doğu ve Batı arasında ikilemde kalmış bireyleri anlattığı konularında ön planda olduğunu görüyoruz. Özellikle Fatih Harbiye romanında. Ki Fatih Harbiye romanında bakın önemli bir bilgi. Fatih semti biraz daha muhafazakarlığı, Harbiye ise batılılaşmayı sembolize eder hatırlarsanız. Bu karakterleri, bu romanların kahramanlarını da mutlaka bilmeniz gerekiyor ki daha sonraki föylerde eser yazar içerikleri olduğunda göreceksiniz. Şimdi önemli eserleri nelerdir Peyami Safa'nın? Arkadaşlar iki tane otobiyografik romanı var bence. Bunlardan birincisi Fatih 9. Hariciye Koğuşu, ikincisi de Bir Tereddüt'ün romanı. Bunları özellikle bilin. 9. Hariciye Koğuşu ve Bir Tereddüt'ün romanı dışında Matmazel Noralya'nın Koltuğu biraz böyle metafizik de bir romandır. Sözde Kızlar, Yalnızız, Mahşer, Biz İnsanlar ve Canan, yani buradaki bütün eserlerinin önemli olduğunu söylemek gerekiyor. Son olarak da şunu ekleyelim. Bir yazar için popüler romanlar yazmak tabiri caizse sözün meclisten dışarı kötü yola düşmek gibi görülüyor. Peyami Safa da para kazanabilmek için biraz polisiye romanlar yazmak istemiş. Bu polisiye romanlarını veya popüler romanlarını annesinin adını da kullanarak, annesinin adı Server Bedia'dır. Server Bedi takma adıyla yazmış. Özellikle arkadaşlar Cingöz Recai Ve Aman Vermez Avni, Tilki Leman gibi polisiye kahramanlar var. Polisiye romanlar yazacak. Bunların dışında Cumba'dan Rumba'ya, burada almamış. Yine önemli böyle popüler romanlarından bir tanesidir. Bunları da bilin. Evet, ikinci sanatçımız, bugün çok fazla ders yaptım, o yüzden dilim arada böyle sürçüyor. Kusuruma bakmayın. İkinci önemli sanatçımız bireyin iç dünyasında Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Şimdi Tanpınar'ı biz iki yerde zaten geniş geniş anlattık arkadaşlar. Özellikle şiirde anlattık ve hikayede anlattık. Burada şimdi biraz da romanlarına değineceğiz. Tanpınar deyince ama bir hatırlatma yapalım. Zaman ve rüyalar anahtar kelimelerimizdi. Yahya Kemal'in öğrencisiydi. İstanbul'u böyle nasıl diyelim el üstünde tutan yazarlardan bir tanesiydi ki günümüzde Tanpınar Enstitüsü var. Onun romanlarından Huzur, özellikle arkadaşlar oradaki Suat, Nuran ve Mümtaz karakterlerini bilin. Tabii ki Saatleri Ayarlama Enstitüsü, orada da Hayri İrdal ve Halit Ayarcı, bir de Pakize karakterleri var. Mahur Beste, Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı Sahnenin Dışındakiler romanı ki burada sahne neresidir? Sahne Ankara'dır, Anadolu'dur. Sahnenin dışında kalan yer neresidir? İstanbul'dur. Ve ölmeden önce eskizleri, yani karalaması bulunan, yarım kalmış şekilde yayımlanan Ay'daki Kadın isimli eseri romanlarıydı. Hikayelerinden de neleri anlatmıştık? Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Yaz Yağmuru'nu söylemiştik. Beş Şehir isimli denemesinden bahsetmiştik. Kendisinin önemli bir edebiyat tarihçisi olduğunu vurgulamıştık. 19. Asır Türk Edebiyat Tarihi kitabından da yine bahsetmiştik. Evet. Şimdi gene hikayede çok bahsedemedik. Sadece ismen geçtiğimiz hikaye türünde değil de roman türünde önemli olan, bence Türk Edebiyatı'nın en böyle underrated yazarlarından bir tanesi olan Abdülhak Şinasi Hisar'a gelelim. Eserleri uzun yıllar Ötüken Yayınları tarafından basıldı. Ancak yanlış bilmiyorsam ailesiyle yayın evi arasında bir sıkıntı nedeniyle uzun süreden beri kitapları basılmıyor. Sanırım son zamanlarda çözüldü bu sıkıntı. Herhalde teliften de düşmüş olabilir. Artık biraz daha böyle popüler hale gelecek yeniden Abdülhak Şinasi Hisar'ın kitapları. Çünkü muhteşem bir dili vardır Abdülhak Şinasi'nin. Abdülhak Şinasi deyince bizim anahtar kelimelerimiz Boğaz arkadaşlar. Boğaz veya Boğaziçi. Şimdi Abdülhak Şinasi'nin romanlarında deneyimlerinden ve hayatından izler olduğunu, yani otobiyografik nitelikte bazı eserler yazmış olduğunu görüyorsunuz. Aileden kalma büyük bir zenginliği var. Ancak bu zenginlik tabii çalışmamayı da beraberinde getirmiş. Yazarlık dışında bir uğraşıyla ilgilenmemiş. Paralar da suyunu çektiği zaman ileride bir anda böyle zor duruma düşen, geçim derdine düşen Eskinin zengini tiplemelerin çok olduğunu göreceğiz Abdülhak Şinasi Hisar'da. Romanlarından Fahim Bey ve Biz ve Çamlıca'daki Eniştemiz, yine benim en sevdiğim romanı olan Ali Nizami Bey'in Alafrangalı ve Şehri romanlarını bilin. Anı kitaplarından da Boğaziçi mehtaplarıyla Boğaziçi yalılarını mutlaka bilelim. Evet, yine sevdiğimiz bir romancı Tarık Buğra. Tarık Buğra deyince de gene hikayede bahsetmiştik. Oğlumuz, Yarın diye bir şey yoktur ve İki Uyku Arasında isimli eserlerini. Tarık Buğra ile ilgili şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ben üniversitede Tarık Buğra'nın romanlarını okudum. Ama en büyük pişmanlıklarımdan birisidir. Keşke daha önce okusaymışım. Bunu iki yazar için derim ben hep. Diğeri de Kemal Tahir'dir. Osmanlı'nın kuruluşunu anlatan iki büyük roman var edebiyatımızda. Bunlardan birincisi Kemal Tahir'in Devlet Anası'ydı. İkincisi de Tarık Buğra'nın Osmancık isimli romanıdır. En iyi Kurtuluş Savaşı romanlarımızdan birisi olan Küçük Ağa ve onun devamı niteliğindeki Küçük Ağa Ankara'da ve Firavun İmanı. Bu bir üçlemedir. Bunları mutlaka yine bilelim. Bunun dışında çok ilginç bir konusu var. İkinci Dünya Savaşı döneminde Mussolini İtalya'sını okumaya giden bir Türk öğrencinin hikayesini anlattığı Siyah Kehribar isimli eseri. Önemli oyuncularımızdan Adile Naşit'in babasını anlattığı, Komiki Şehir Naşit'in hayatını anlattığı İbiş'in Rüyası isimli eseri bilmeniz gereken diğer romanlarıdır. Evet, bu bireyin iç dünyasında bir de son olarak arkadaşlar Bodrum'u yani Halikarnas'ı bize tanıtan Cevat Şakir Kabaağaçlı, namı diğer Halikarnas balıkçısı. Cevat Şakir biliyorsunuzdur belki talihsiz bir şekilde bir artık kaza kurşunu mu diyelim ya da namus meselesi mi diyelim babasını öldürmüştü. Ondan dolayı Bodrum'a, Halikarnas'a sürgüne gönderilmişti. Ve Bodrum'u bütün Türkiye'ye tanıtan kişi oldu. Eserlerinde özellikle deniz ve denizcilerle ilgili, denizcilik tarihiyle ilgili motifleri kullandığını göreceğiz. Tabii Mavi Anadolu'cudur. Bunu not olarak ekleyebilirsiniz. Azra Erhat ve Sabahattin Eyüpoğlu ile beraber Mavi Anadolu akımını oluşturan kişilerin başında gelir. Eserleri nelerdir? Aganta Burina Burinata, Uluç Reis, Turgut Reis, bunları bilelim. Hikayelerinden de Merhaba Akdeniz, Ege kıyılarından bilmeniz gereken eserleri ve özellikle arkadaşlar Mavi Sürgün isimli anı kitabı da dikkate değer bir eser. Evet, bir örnek sorumuz var. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu anlayış içinde yer alan Cumhuriyet dönemi romancılarından birisi değildir der. Hiç bakın yukarıya bakmadan Peyami Safa, Abdülhak Şinasi, Tarık Buğra ve Ahmet Hamdi'nin bireyin iç dünyasını esas alan romancılar olduğunu görürken Necati Cuma'nın ise toplumcu gerçekçi bir sanatçı olduğunu görüyorsunuz.
Ya bakın burada okumamıza bile gerek yok aslında. Evet, örnek soru 2'de kimi sormuş bize? Ne demiş? Bu parça içeriği ve üslubu dikkate alındığında aşağıdaki yazarlardan hangisi tarafından yazılmış olamaz? Yine bakın benzer bir yöntem izliyorum. Fakir Baykurt toplumcu gerçekçi, Talip Apaydın toplumcu gerçekçi, Mahmut Makal toplumcu gerçekçi, Yaşar Kemal toplumcu gerçekçi, Peyami Safa bireyin iç dünyasını esas alan romancı. Bakın yukarıyı okumadım bile ki muhtemelen yukarıda bir köy romanından alıntı yapmış bize. Evet, örnek soru 3. Burada da Boğaziçi medeniyetini görür görmez hemen aşağıda Abdülhak Şinasi Hisar'ı işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, örnek soru 4'e baktım. Bu diyalogdan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz der. Bu da 2019 AYT sorusu. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yarım kalan son romanı dahil tüm romanlarını okudum. Ay'daki kadını söylüyor bakın. Utanarak söylemeliyim ki romanları dışında yazdığı hiçbir şeyi okumadım. En beğendiğiniz ve en az beğendiğiniz romanlarını sorabilir miyim? Türk modernleşmesini bir parodiye dönüştürdüğü ve Türk romanının en ilginç 3 karakterini yarattığı roman, yani Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nden bahsediyor. Kurtuluş mücadelesine odaklandığı romanı ise, yani sahnenin dışındakiler en zayıf olanıymış. Eleştirmen de size katılıyorum demiş. Şimdi baktım, yazar Abdullah Efendi Rüyaları kitabını henüz okumamıştır. Roman dışındakileri okumadığına göre, bu da bir hikaye olduğuna göre evet bu doğru. Eleştirmene göre 19. asır Türk Edebiyatı tarihi Tanpınar'ın başyapıtıdır. Bakın şaheseri dediği Saatler Ayarlama Enstitüsü. Yani roman. Ancak burada Edebiyat Tarihi kitabından bahsediyor. B şıkkına ulaşamam. En az beğendiği sahnenin dışındakiler burada. Eleştirmen için Bursa'da Zaman Tanpınar'ın gerçek gücünü yansıtmakta yetersizdir. Yani şiirler için de aynı şeyi düşünüyorum. Buradan çıkartırsınız onu. En beğendiği romanı da şurada. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Evet, bir de son olarak bu föyde ulusal ve İslami gelenekli söyleme sığınan romanlar demiş. Bunları hemen eserlerini söyleyerek geçeceğim arkadaşlar. Hikayede gene bahsetmiştim. Türk Edebiyatı'nda Samiye Ayverdi, Emine Işınsu, Sevinç Çokum gibi biraz daha böyle milli edebiyat havasında romanlar yazan sanatçılarımız da olmuş. Tabi bunların yanına birkaç not ekleyebiliriz ki önce onları söyleyeyim. Türk Edebiyatı'nda 1930'larda 40'larda tarihi roman yazma geleneğini Hüseyin Nihal Atsız ve Abdullah Ziya Kozanoğlu başlatacak. Özellikle Hüseyin Nihal Atsız'ın Bozkurtların Ölümü, Bozkurtlar Diriliyor, Deli Kurt, Ruh Adam romanlarını bilin arkadaşlar. Yine Safiye Erol'un Ciğerdelen ve Kadıköy'ün Romanı isimli eserleri burada zikretmek lazım. Onları föyümüzde almamış. Peki buradaki sanatçılardan kimleri bilelim? Samiye Ayverdi ki kendisini bireyin iç dünyasına esas alan romancılarda da almamız gerekiyordu bence. Orada da İbrahim Efendi Konağı'nı bilin.
Ve Mesih Paşa İmamı'nı bilin Sami Ayverdi'den. Emine Işınsu'dan bahsetmiştik. Rahmetli oldu. Eşi değerli İskender Öksüz çok sevdiğimiz hocalardan bir tanesidir. Emine Işınsu'nun Küçük Dünya, Azap Toprakları, Tutsak, Sancı, Çiçekler Büyür, Kaf Dağı'nın Ardında, Bir Ben Vardır Bende Benden İçeri gibi romanlarını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Sevinç Çokum'u da gene hikayede söylemiştik. Zor, Hilal Görününce, Ağustos Başağı. Bunlar önemli bence romanları. Bizim Diyar tabi onu da sayabiliriz. Deli Zamanlar. Hikayelerinden de Eğik Ağaçlar, Bölüşmek, Rosalia Ana, Makine önemli eserleri idi. Evet, örnek soru 5'e baktım. Hemen eserlere bakıyorum. İbrahim Efendi Konağı'nı görüp A'yı işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. 6. soruya baktım. Orada da Azap Topraklarını gördüm. Azap Toprakları, Küçük Dünya. Bunları görünce bu sefer de Emine Işınsu'ya ne yaptım? Yöneldim. Evet, böylece bu föyümüzü de sonlandırmış olduk. Bir sonraki föyde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.